Aa. Oldu mu ya?
Ne oldu?
Sevgilime sürpriz yapmak için gidip poğaça almıştım. Sen çoktan kalkıp masa hazırlamışsın.
<laughs> Ay niye bu kadar çok poğaça aldın? Kim yiyecek bu kadar şeyi?
Bilemedim ki hangisini seviyorsun. Onu bilemedim işte.
Dereotlu severim en çok.
Dereotlu. Sevgilim dereotlu poğaça seviyor. Tamam. Çay?
Çayı da şekersiz.
Çayı da şekersiz. Yazıyorum bunları.
<laughs> Hadi gel oturalım.
Tamam, ben bir elimi yıkayayım geleyim.
Tamam.
Şimdi böyle değil ki ya.
Toprak.
Geliyorum. Böyle güzel oldu ya, değil mi?
Kahvaltıyı bahçede yapmamız değil mi? Süper oldu.
Yok. Yani şey senle ben, yani biz, yani
Bir şey söyleyeceğim yalnız başlarda nasıl sinir oluyorduk birbirimize, nasıl gıcık oluyorduk. Hiç aklına gelir miydi bu hale geleceğimiz Toprak?
sinir mi oluyorduk?
Sen sinir olmuyor muydun? Hayır, bir şey söyleyeceğim. Tabii ki ben de sinir olmuyordum. Onu söylemiyorum ya. Ben hayır senden öyle bir elektrik sadece şey yaptım.
Ha evet yani hatırladım şimdi ben acayip sinir oluyordum sana başta.
Değil mi?
Tabii. Hı, tuzluk şirinmiş. Ay çok özür dilerim ya. Of döküldü. Ben bir bez alıp sileyim.
Yok yok gitme gitme. Dur otur ne bezi canım ben hallederim. Bir şey yok su döküldü sadece. Ay otur lütfen gitme.
Ya Feride, ben banyodaki havlularını da bozdum.
Gerçekten kendimi züccaciye dükkanına girmiş fil gibi hissediyorum şu an.
Ay aşk olsun. Ben böyle şeylere takan bir insan mıyım Toprak?
Değil misin?
Ay tabii ki değilim. Lütfen kendi evinde gibi rahat hisset kendini.
Tamam o zaman. Öyle yapayım.
Çay demlenmiştir. Ben çayı getireyim.
Tamam, yardım edeyim mi?
Yok yok ben getiririm. Sen keyfine bak.